Şafak söktü yine. Tan yeri ağardı. Angalan bakan. Angalan kız. Sarı kız. Akşam ilk yatanlar tavuklardı. Horozlar ötmeye başladı. Etrafımız ormanlık alan. Yaylanın güzel bir yerindeyim. Sabah erken uyanıp içme suyu, sulama suyunu kapattım komşular da sulasın diye. Şöyle bakarsak erken uyandık. Nereye gittin? Sarı kız da benimle beraber geziyor. Benimle birlikte yürümeyi seviyor. Şu karşı mahallelerde ışıklar. İlgimi çeken bir şey de artık kuş sesleri duyulmuyor. Şu gördüğünüz dereden su akmıyor. Dünya bir kuraklığa doğru gidiyor. Bu işin sonu nereye varacak bilmem gayrı. Şuraya yol yaptırdım eve daha kolay gelmek için. Şurada mısır ektim bir yirmi otuz kadar. Doktor kesin ameliyatsın dedi, bel fıtığı var. Ama ben de halk arasında kendini geliştirmiş kişiler var. Aman gitme, aman gitme diyorlar. Bıçak altına yatmaktansa önce duyduğum belcilere, yani biz buralarda olçum diyoruz, onlara gittik. Çıkığı çok iyi biliyorlar bir kere. Devletin doktoru çıkığı bilemiyor. Kırığı da biliyorlar, çıkığı da biliyor olçumlar. Şimdi olçumdan çok bir de belci denmeye başlandı. Olçum, kırıkçı, çıkıkçı da deniyor.
Bir kırıkçı çıkıkçıya gittim. Belciye gittim daha doğrusu. iki üç kere tedavi oldum. Rahatlama var. Dün bir arkadaşa daha gittim. Belimde kayma var benim. Onu düzelttim dedi. Hakikaten de bayağı bir iyiyim. Yürüyebiliyorum. Ama eskiden yürüyemiyordum. yüz metre yürüyemiyordum. Şimdi yürüyorum. Bakacağız birkaç gün daha. Şu anda evden yüz metre, altmış metre uzaklaşmış durumdayım. Ama tabii ben yürümeye alışkın olmadığım için dinleniyorum. Elime değnek almam daha güzel oluyor değnek. Tabii yaşımız da altmış üç yani aşağı değil. E çok da yaşlı sayılmayız ama bir bel fıtığı geçirdim. İki dizimden menisküs geçirdim. Direndim yani. Kendim tedavi yöntemlerini aradım. Sarıkız, sen benimle nerelere geldin? Sebzeliğimize geldik. Burası da bizim sebzelik. Her türlü sebze var. Kavunlar, karpuzlar var. Patlıcan var, biber var, lahana var. <laughs> Kızıma, sarı kızım. Kapıya mı açayım? Sarı kız. Açıyorum. Çırkık kapı denir buna, çırkık. Çırkık kapıyı açtık. Bizim burada ne var kızım? Taburemiz var, oturacağız. Şöyle sebzeliğimiz. Bunlar da darı. <laughs>